Tamam arkadaşlar. Halka kendinizi kötüye çıkarıyorsunuz. Bak halklar sizi seyrediyor.
Bak abi alsınlar. Alsınlar. Karanlık işler yapacağım.
Ya böyle bir dünya var mı?
Uyuşturucu satacağım.
Hangi dünyada yaşıyoruz ki biz ya? Nasıl bir şey?
Anladın mı?
Biz de bak, biz de alışveriş yapacağız, böyle alacağız.
Al hepsini al. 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 Al.
Ama ya hayır ya, bu Türkiye'nin her tarafını söylüyorsunuz ya.
Abi sana Allah rızası için abi.
Tamam kardeşler, bir şey dayanmıyorum.
Sana abi dur bir dakika malları alayım dur abi.
Tamam.
Al abi şimdi. Ne iş yapalım oğlum biz? Karımızda tanımı var. He? İyice tepemize çıktı. Karımız satıldı bir.
Halka bile kendinizi üstünüze çektirdiniz.
Ne iş yapalım ulan?
Halklar bile kalkacak üstünüze.
Ne iş yapalım ulan?
Ayıp yaptıklarımız sizin ya.
He? Al bunu balık bunları al bunları.
Ya
Tamam. Yok bunları al.
hayret bir şeysiniz ya. Ulan hiç, var ya bak şimdi Allah inşallah size de gösterir var ya.
Atma oğlum atma atma. Abi Allah rızası için abi bak sal.
Sizin de çoluğunuz çocuğunuz var be.
Sal abi.
Sizin de çoluğunuz çocuğunuz var oğlum. Sizin de çoluğunuz çocuğunuz var be.
Sal.
Ayıp yaptıklarınız ya. Ulan siz bizim memlekette olduğunuz var ya, bir kere adım atamazsınız adım. Adım atamazsınız hiçbiriniz.
Sal baba. Sal.
Allah'ın sopası ya. Allah var yukarıda.
Sal ya.
Allah var yukarıda.
Uyuşturucu satıyor uyuşturucu. Sana ticaret yapacağız.
Uyuşturucu mu satacak bu adam? Hırsızlık mı?
Helal ekmek vermiyor adama.
İnsan olun biraz.
Helal lezzet vermiyor adama helal. Uyuşturucu işi yapacağız. El karanlık işi yapacağız.
Vatandaşı üstünüze
El karanlık işi yapacağız.
yapıyor. CHP'nin yaptıklarına bakın.
Devlet adama ekmek vermiyor.
Ayıp size ayıp. Çoluğunuz çocuğunuz var.
Kamu satacağız.
Akşam ne yapacak bu çocuk? Ne yiyecek ya çoluğunla çocuğunla?
He?
Size soruyorum arkadaşlar. Bu adam ne yiyecek çoluğunla çocuğunla bu akşam? Bunları satması lazım. Lan nasıl dünyada çalışıyoruz biz ya? Vergi veriyorum ben, vergi. Her sene vergi veriyorum 5 milyar lira ben. Bu adam bunu satamazsa biz nerede kazanacağız arkadaşlar? Hırsızlık yapalım ya.
Çocuk satacağız.
Uyuşturucu mu satacağız?
Sonra devlet oğlu adamı. Devlet misin oğlum?
İnsan olun lan biraz.
He?
Yazıklar olsun böyle memlekete.
Abi bilmiyorum, satış yapmak yasakmış. Evimden yeni çıktım abicim. Bankanın orada durdum. Geldi benim makinemi aldı abi. 3 kere aynı benim makinemi aldı. Bir makine 3 milyar lira, 2,5 milyar lira abi. Biz ne yiyelim abi, taş mı yiyelim?
Ya sana bir yer göstermediler mi? Oraya gitmek istemedin mi?
Göstermiyor abi, gidiyoruz müdüre, müdür yok diyorlar bize abi binada. Biz ne iş yapalım abi, yer üstü yüz vermiyorlar abi, bizi aşağıya atıyorlar, elinden oraya abi, herkese yer verirler.
Şimdi senin sıkma makineni mi aldılar?
3 tane aldılar abicim. 3 tane makinem aldılar.
Ne yapacaksın şimdi?
Yapacak bir şey yok abi. Karanlık işler yapacağız böyle giderse.
Hadi beyler, olay bitti. Ne bakıyorsunuz daha ya? Ne bakıyorsunuz yani? Rezillik mi çekiyorsunuz? Ne bakıyorsunuz? Tamam.